Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden İstanbul Sancaktepe'den devam ediyoruz. Yanımızda ORDİVA Sağlık'ın hem kurucusu hem de başarılı kadın girişimcisi olan Güliçi Tombul hanımefendi bulunuyor. Merhabalar Güliçi Hanım.
Merhabalar.
Evet, öncelikle bir kadın girişimci olarak sizleri tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Ve biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Güliçi Hanım kimdir? Ondan sonra yaptığımız işle ilgili, konseptimizle ilgili bilgi verir misiniz sevgili izleyenlerimize?
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Sancaktepe İstanbul'un çok gelişen ve güzelleşen bir ilçesi.
Hı hı.
Yaklaşık 10 yıldır da buradayız. Ümraniye'den taşındık. 1978 Tokat doğumluyum.
Hı hı.
Birkaç yıldır başka bir network şirketinde devam ederken birkaç aydır da bu ekibin içinde yer aldım.
Çok güzel.
ORDİVA Sağlık olarak e-ticaret sitemiz var ve AYMNet bağımsız girişimcisiyim.
Hı hı.
Bu anlamda bizim bu ürünleri tercih etmemin sebebi, bu AYMNet'e girmemin sebebi ürünlerin %100 sağlıklı, milli ve yerli olmasıydı.
Hı hı. Bu gıda takviyesi, bitki takviyesi herhalde değil mi?
Gıda takviyeleri var, kişisel gelişim, kişisel temizlik ürünleri var, bakım ürünleri var, kozmetik ürünleri var çok güzel.
Hı hı. Bakım ürünleri var. Yani şimdi kozmetik derken biz şampuandan, cilt bakım ürünlerinden, tonikten tutun makyaja kadar her şey var.
Evet, evet, evet. Tabii.
Tamamen %100 doğal, organik ürünler değil mi?
Doğal, evet, %100 doğal, organik ve yani en önemlisi de toksoloji testleri yapılmış. Toksite dersi ve insan sağlığına %80 ile %220 arasında hücre canlılığını yenilenmesini sağlayan ürünler bunlar.
Hı hı.
Yani,
Yani sadece gıda takviyesi değil, aynı zamanda tabii kullanılan kozmetik doğal ürünler diyorsun.
evet, evet.
Bunlar çok önemli. Peki neden bu markanın tabii ki distribütörlüğünü aynı zamanda kendi çalışlarınızı gerçekleştiriyorsunuz?
Evet. Neden?
Güveniyorsunuz.
Öncelikle güveniyoruz. Öncelikle sağlıklı olduğuna inanıyoruz.
Kendinize kullandınız tabii.
Tabii ki kendim de kullanıyorum. Ve özellikle ben en azından ekonomik olarak kendi özgürlüğümü ele almak istiyorum.
Hı hı.
Biraz daha ve liderlik olarak yükselmek için evet, kendime bir yol çizdim.
O vasfata uygun görüyorsunuz kendiniz doğal olarak. Ne güzel. Çok güzel yaptınız.
Yıllardır, kaç yıldır, 30 yıldır muhasebe yapıyorum.
Çok güzel.
Ve EYT'den emekli olduktan sonra dedim hani artık bu şekilde devam edelim. Biraz daha özgür, daha böyle hani
Feminen.
saat durumu yok, acelecilik durumu yok.
Evet.
Yani biraz daha böyle free takılmak.
Evet, bir marketing sistemi çalışmak her zaman daha verimlidir.
Yani evet, evet.
Evinizden bile çalışabilirsiniz ve sizin
Tabii tabii her yerden şey yok, lokasyon yok, şey yok. Ne bileyim hani Telefonla işini halledebileceğin bağımsız bir çalışma.
Evet. Bağımsız çalışabiliyorsunuz.
Zaten bağımsız girişimci olarak IMNet firmasının o şekilde devam.
Evet. Size bağlı olarak nasıl mesela bir marketing oluştururken bir mesela 7 kişilik ya da 10 kişilik bir sistem mi, kadro mu kuruyorsun, sonra onlar da bir tekrar kadro mu kuruyorlar? Bu marketing sistemi biraz anlatır mısınız? Nasıl çalışıyor bu sistem?
Tabii. Şöyle, özellikle şimdi ben atıyorum bu sisteme dahil oldum.
Hı hı.
Bu sisteme dahil oldum. Sonra ben sadece tavsiye ediyorum size.
Hı hı.
Diyorum ki ürünlerimizi kullanın, çok güzel, %100 sağlıklı diyorum.
Hı hı.
Size, evet, size öneriyorum.
Deneyimliyorsunuz. Hı
Yani biz sadece buradan marketimizi değiştiriyoruz aslında.
hı.
Yani kimseye satış yapmıyoruz. Satış değil bizimki.
Evet, evet, evet.
Network hani satış değil. Sadece marketini değiştir, hayatın değişsin diyoruz. Yani sloganımız bu.
Vay, süper, çok güzel.
Evet, yani.
Yani aslında bu ürünleri kullanarak ve bu aileye, aile diyoruz ya bunlar şimdi gruba, aile kişiyle dahil ederekten aslında hem ürünleri kullanaraktan hem sağlıklı bir şekilde hem de bakım ürünleri olsun, gıda takviyeleri olsun, bu her şey olabilir çünkü biliyorsunuz ki yeşil çay bile olabilir, bitki çayları da olabilir.
Evet. Evet, tabii. Evet. Hı. Evet. Tabii her şey olabilir. Yani detoks çaylarımız var, kilo kontrol ürünlerimiz var.
Ondan sonra birçok şey vardır, siz zaten bünyünüzde var. Oh, duydunuz mu?
Çok güzel yani. Hani o konuda kilo kontrolü.
Sadece kadınlar değil, erkekler de kullanıyor artık biliyorsun, bakımlı herkes görmek istiyoruz.
Tabii, tabii. Evet ve şunu görüyoruz bu sistemde, özellikle IMNet Network şirketinde şunu görüyoruz. Erkekler kadınlardan çok daha fazla. Çünkü kazan kazan sistemi var.
Heh, işte onu demek istedim. Kazan kazan sistemi.
Evet, kazan kazan sistemi var ve özellikle kazançlar çok yüksek. Yani biraz, biraz çalıştı mı 1-2 ayda asgari ücretin üstünde iş kazanan ekiplerimiz var.
Ne güzel. Kişi oluyor.
Yani,
Şimdi bu iş sistemi güzel bir şekilde öğrenmek, aynı zamanda ürünleri kullanabilmek, ürünleri kullandıktan sonra faydasını onu görüp aynı zamanda bu kişilere bunu paylaşmak, tavsiye etmek önemli.
evet. Tabii, tabii, evet.
Burada anlayacağımız şey bu aslında, değil mi?
Hı, tabii, tabii, network olarak o.
Ürünleri, network'te aynen bu. Bu ürünleri biz kullanıyoruz, değil mi? Memnuniyetimizi dile getiriyoruz.
Hı hı.
Memnun olduktan sonra niye tavsiye etmeyelim, değil mi? Memnun olduğumuz bir ürünü.
Tabii, tabii.
Bu her şey için geçerli. Bu bir mobilya alırken, eşya alırken, kıyafet alırken ya da bir marketten alışveriş bile yapsak, hangi sektörde olursa olsun beğendiğimiz bir şeyi kullandığımız zaman işte ben bu ürünü aldım, çok memnun kaldım, sen de kullanabilirsin.
Tabii.
İstersen bir kullan. Marketingde biraz da bu sistemde aslında böyle işliyor siz anlattığınız kadarıyla.
Hı hı. Tabii, tabii.
Hem kazanıyorsun hem sağlıklı ve dinç bir şekilde, bakımlı bir şekilde, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Kendimizi göstermiş oluyoruz.
Tabii.
Ürününüze güvendikten sonra tavsiye de edebiliyorsunuz. Tavsiye ettiğiniz zaman da ekibiniz ve aileniz de büyüyor. Öyle o zaman da kazanan çok oluyor sevgili izleyenler. Hem sistem de çok güzel.
Tabii ki.
Evde otururken ya da iş yerinde başka bir işe çalışırken bile yapabilirsiniz bunu.
Tabii tabii, ek gelir, ister ek gelir yapın, ister tek gelir yapın.
Tabii.
Yani ben onu söylüyorum.
Ne güzel.
Mesela ister ek geliriniz olsun.
Tek gelir olsa daha yüksek olur ama ek gelir olursa tabii vakit az, daha az zaman ayırıyorsunuz.
<laughs> Tabii ki.
Ama ne kadar zaman o kadar.
Tabii yani vakit ayırabildiğiniz kadar kazanabilirsiniz.
Evet.
Bir de şunu söyleyeceğim. Bu ürünlerimizde reishi mantarı vardır. Reishi mantarı mucizevi bitki olarak, ölümsüzlük bitkisi olarak bilinir çoğu yerde.
Evet.
Ve hiçbir, evet, çoğu evet yani bunu hani bakarsanız bile mesela sosyal medyada, internette falan bakarsanız reishi marketi, reishi mantarı gerçekten çok sağlıklı.
Evet, birçok şeyde kullanılıyor. Diş macunlarına bile artık biliyorsunuz kullanılıyor. Çok da faydası varmış, evet. Yani araştırdığın zaman evet.
Ve ölümsüzlük mucizevi bitki olarak görüyor ve bütün ürünlerimizde var.
Tabii biz ölümsüzlükten şey yapamıyoruz burada, o kadar çok şey yapmayalım ama tabii bir mucizevi bitki olarak yani uzun yıllar kullanabileceğiniz, gençleştiren, aynı zamanda malzemeler, hücreleri yenileyici ama tabii ölümsüzlük deyince çok da biliyorsun.
Ha, yani tabii hani yani evet mucizevi bitki olarak evet. Evet tabii tabii hücreleri canlandı. Evet.
Onlar söyleniyor ama biz burada tabii ulusal ekranda çok söylemiyoruz ama uzun zaman genç ve zinde kalmak için hem ürünlerini kullanıyorsunuz hem de bakım ürünlerini kullanıyorsunuz.
Yani evet, evet. Evet.
Demek ki insanlar buna güvenmişler ki, faydasını görmüşler ki uzun yıllardan beri bu marka hala sürüyor. Evet, vermiş olduğunuz önemli ve güzel bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için sizlere ve tabii ki tüm ekibinize, kameranın arkasında gizli kahraman olan takımınıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.